Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hissi analiz ediyoruz? HATSAN analiz ediyoruz dostum. Biz bu analizi neden yapıyoruz? Yeni bir bilanço açıklanmış. Üstüne konuşalım, bir analiz edelim, bir tartışalım diye düşündüm dostum. Ancak analize geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursan ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim dostum. Hemen analize geçelim. Şirketimiz son beş çeyrekte satışlarının yüzde sıfır artmış. Çok az bir artış var ama öyle gözle görünecek kadar fazla değil. Brüt kârda düşüş, esas saat kârda düşüş, FAVÖK'te düşüş var yıllık bazda. Net dönem kârında yüzde dörtlük bir artış var. Onun dışında dönen varlıklar son çeyrekte yüzde on bir artmış. Duran varlıklar yüzde yüz doksan dokuz artmış. Duran varlık artışı mükemmel ötesi. Finansal borçlar yüzde bir artmış. Net borç negatifte gözüküyor. Öz kaynaklar yüzde yüz on dört artmış. Çeyreklik net karı son çeyrekte çok iyi geldi görüyoruz aslında. beş yüz kırk milyon. Belki yıllık bazda iyi dahi olmasa son çeyrekte efsane bir artış var. yüz on sekiz milyondan yaklaşık beş yüz kırk milyona gerçekten gayet gayet mükemmel bir net dönem karında bir artış var. Çeyreklik FAVÖK'te neredeyse düzenli olarak arttığını görüyoruz. Çeyreklik satışı düzenli olarak arttığını görüyoruz arkadaşım. Onun dışında F K oranımız yirmi kırk altı, P D oranımız beş kırk beş. Rakip analizde tabi durumu anlayacağız. Fi düşüm on dokuz doksan sekiz, ödenmiş sermaye iki yüz yirmi bir milyon. Öyle çok küçük bir ödenmiş sermaye olmasa da çok da büyük bir ödenmiş sermaye değil. Piyasa değeri de on dört milyar. Düşük bir piyasa değil. Öyle abartı değil. Ortalama diyelim. Çok da abartı olan bir piyasa değil. Değeri, değeri değil ise düşük aslında. Kaynak dağılımı öz kaynaklar yüzde elli altı dostum. Kısa vadeli yükümlülükler yüzde yirmi yedi. Uzun vadeli yükümlülükler yüzde on yedi gözüküyor. Brüt kar marjı, FAVÖK marjında düşüşler, net kar marjında artış. Cari oranda bir düşüş görüyoruz. Ama düşmüş hali bile güzel, bir yetmiş altı. bir buçuğun üstü gayet pozitif olduğunu biliyorsunuz. bir yetmiş altı hala pozitif bir durumda olduğu söyleyebilirim cari oranın. Öz kaynak karlılığında bir düşüş, kaldıraçta bir düşüş görüyoruz. Öz kaynaklar yüzde elli altı bence güzel bir rakam. Gayet olumlu bu anlamda. Karlılık altı, altı üzerinden iki, büyüme altı üzerinden beş, boşluk da altı üzerinden beş dostum. E bu durum ne demek biliyor musun? Büyümesi mükemmel. Yani mükemmelin bir tık altı diyelim de boşluk da mükemmelin bir tık altı. Karlılıkta birazcık problem var. Onu çözebildiği takdirde karne mükemmel olur. Şu sağdaki gibi olabilse altı üzerinden beş zaten karne mükemmel olur. Şu anki hali bile karnenin aşırı güzel bu arada. Benim gerçekten beğendiğim karnelerden biri oldu. Ama karlılığı en azından altı üzerinden üç olsaydı daha olumlu olurdu şahsen kendim için. Temettüler ve sermaye artırımı. Şu anlık temettü ve sermaye artırımı yok ama gayet normal. Çünkü dostum daha yeni halka arz olan şirketlerden biri. Yani halka arz olalı ne kadar oldu ki dostum? Vakıf yatırım toplamış altı aylıkta. Onun dışında ziraat satmış, iş yatırım toplamış, garanti satmış, ak yatırım toplamış, yapı kredi toplamış. Böyle farklı bulduğumuz bir şey. Citibank var. Citibank da ooo, Citibank da satıştaymış. altı aylıkta baya baya lot satmış. Aylık yabancı takas değişimine baktığımızda yabancılar Mart'ta <coughs> iki milyon dolar toplamışlar. Çok iyi bir rakam. Şubat'ta iki buçuk milyon dolar satmış. Şubat'tan önce yine iki ay toplamışlar o Aralık Ocak'ta. Ama Kasım'da mesela yine satış. Ama son dönemde yine yani son dört ayda aslında daha çok alımdan yana şekillerini korumuşlar ise gayet olumlu bir durum son dört ay. Şöyle abartı bir olumluluk olmasa da gayet iyi gidiyor gibi. Fon pozisyonu dört tane fonda var. Fonların büyüklüğü fena değil. yedi yüz on dokuz milyon, dört yüz yetmiş yedi milyonluk fonlar var. Tabii fon önemlidir dostum. E, fonlarda olması iyi bir durum. Gayet. Ama yani fon sayısı yeterli mi? Bence on tane fon olması lazım böyle bir şirket için. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda otuz Nisan'da yapılmış. otuz bir Ocak, yirmi dokuz Ocak, yirmi altı Aralık. İş anlaşmanın büyüklüğüne baktığımızda iki bin yirmi üç bilançosunun yüzde yirmi üç ediyor. Aslında iş anlaşmaları gayet büyük dostum. Gayet gayet güzel iş anlaşmaları. Öyle abartı değil tabi ama gayet gayet iyi oranlarda baktığında yüzdesel olarak. Tabi ama en azından daha büyük iş anlaşmalarıyla desteklenmesi lazım ya da daha sık iş anlaşması yapılmalı. Şöyle düşük bir iş anlaşması yapacaksan da sıklığını arttırsan gayet iyi olur. Gelir tablosu satış gelirleri iki nokta iki milyardan iki nokta iki milyara sabit kalmış. Brüt kar zarar eskiden daha fazlaymış. Burada faaliyet karı zararı eskiden daha fazlaymış. Bilançoya baktığımızda dönen varlıklar sekiz yüz yirmi bir milyondan iki nokta iki milyara ki gayet güzel bir artış ise baktığında dolar bazlı olarak bile çok güzel bir artış var karşımızda. T L bazlı artışı geçti. Dolar bazlı olarak bile gerçekten dönen varlık artışı gayet güzel. Duran varlık artışı iki milyardan iki buçuk milyara. Son çeyrekte aslında çok iyi artmış olsa da totalde artış miktarı öyle iyi, çok da iyi bir seviyede olmadığını belirteyim. Ama son çeyreklik bakarsak aslında duran varlık artışı son çeyrekte çok güzel. Kısa vadeli yükümlülükler dostum altı yüz doksan yedi milyondan bir nokta üç milyara yaklaşmış. Tabi bu birazcık olumsuz. Yüzde kaç etmiş? Yüzde yüze yakın bir civarda, yüzde seksen, yüzde doksan civarlarında bir artış söz konusu. Bu birazcık fazla ama öyle abartı fazla mı yüzdesel olarak değil dostum. Abartı fazla bir yüzdesel durum yok. Uzun vadeli yükümlülüklerimiz tam tersi bir yılda bir milyardan düşmüş sekiz yüz on üç milyara. Bu gayet olumlu bir durum bu arada. Baya baya düşürmüşler en azından iki yüz milyon iki yüz milyondur dostum. Onun dışında öz kaynaklar bir nokta bir milyardan iki nokta yedi milyara mükemmel bir öz kaynak artışı. Toplam kaynaklar iki nokta sekiz milyardan dört nokta sekiz milyara. Toplam kaynak artışı da öyle mükemmel demesek de fena olmayan bir toplam kaynak artışı mevcut. Rasyonel tablosuna baktığımızda cari oran bir yetmiş altı, likit oranı bir elli yedi dostum. Cari oran bir buçuk üzerinde olması lazım, olumlu. Likit oranı birin üzerinde olması lazım, olumlu.
Nakit oranı sıfır virgül ikinin üzerinde olması lazım. Olumlu. Yani burada rasyonel tablosu gayet gayet olumlu diyebilirim dostum ben şahsen. Katım endeksine uygun. E, bu da bayağı bir yatırımcının gözünde iyi bir durum sergilemesi sağlar. Piyasa değerinin en yüksek olan şurada şirketin on beş milyarla bulalım. Önce F K on beş on dörtmüş ortama, P D iki elli iki. Biz burada Hatsan'ı bulmak istediğimizde Hatsan ne durumda dostum? yirmi kırk, yirmi kırk altı F K, beş kırk beş P D. F K olarak bir tık üstü, P D olarak bayağı iki katına yakın bir üstte olduğunu görüyoruz dostum. Aslında P D oranı birazcık fazla üst yukarıda ama F K oranı da tam tersi, öyle abartı bir fazlalık yok. Şirketin yapması gereken zaten aslında son çeyreklik bakarsak bilançolar fena değil dostum. Son çeyreklik anlamda. Yıllık bazda birazcık kötü gelmiş gibi geliyor. Ama onun dışında son çeyreklik baktığımızda net dönem karını falan çok güzel arttırmış. Dönen duran varlık artışı da güzel. Hele dönen varlık artışı şirket için bence mükemmel gidiyor. Onun dışında karnesi dört dörtlük bence. dört dörtlük yani. Karlılığı biraz sıkıntı da. Karlılığı geç. Onun dışında dört dörtlük bir karne var. Kaynak dağılımı güzel. Pozitif diyebileceğim. Onun dışında cari oran, rasyonel tablosu gayet güzel. Rakip analizinde aslında bu sektörün de gemi inşa, bakım, onarım, deniz nakliyat, sanayi vesaire anlamında aslında bunun rakip bir şirketi yok dostum Hatsan'ın. Aynı sektörde iş yapan. Aslında öyle düşününce aslında Borsa İstanbul'un tek böyle hisselerinden biri. Yani eşi benzeri yok yani. Adam mesela gemi, deniz nakliyat, inşa, bakım işi yapan bir farklı, farklı bir şirket şu anlık bulamıyor Borsa İstanbul'da. Ne oluyor? Adam bu tarz bir sektörü beğenmiştir. Bu tarz bir sektörü seçmek istiyordur. E, farklı bir şey bulamazsa tek yatırım yapabileceği kaynak da bu oluyor arkadaşım. Eğer Borsa İstanbul'da tabii yatırım yapmak istiyorsa bu sektöre. Ama tekrar belirteyim, anlattıklarımı anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hatsan grafiğine baktığımızda bak, Hatsan grafiği bir yılda yüzde yüz altmış dokuz artmış. Ne olmuş? yüzde iki yüz yirmi üç olup yaklaşık yüzde kaç toparlama var? yüzde otuz dokuz gayet güzel bir toparlama. Sonra tekrar yükselmiş. Sonra oradan da yüzde kırk bir toparlama. yüzde kırk bir toparlamadan sonra yükseliş var yüzde yüz on beş. Oradan da anlık yüzde yirmi yedi toparlama. Maksimumda kaçı görmüş? yüzde otuz dörtleri. Baktığımızda şu anki toparlama düzeyi falan gayet güzel. Ya sadece şirketin F K oranı biraz fazla, P D oranı fazla. Onları yenmesi lazım artık, geçmesi lazım. Ya sektörün de tek olması ayrı bir aslında olumlu bir durumlardan biri. Şirket hala güzel bilanço açıklamaya devam ederse eğer sonraki çeyreklerde de kaliteli bilançolar gelirse yatırımcı birazcık daha aşina olabileceğini, daha çok sempati besleyebileceğini düşünebildiğim hisselerden. Çünkü ya zaten Hatsan'ın çok seveni vardı. Telegram gruplarında dolaşıyorsanız Hatsan bir ara çok popülerdi. Herkes Hatsancıydı. Bütün gruplarda Hatsan'dan bahsediliyordu.
Öyle abartı yükselen hisseler de değil. Yani Fonet gibi de değil, böyle bir anda uçup kaçan hisselerden de değil. Böyle yavaş yavaş artan bir hisse olmasına rağmen Hatsan'dan bahsediliyordu dostum. Tabi daha da yatırımcının gözünde iyi bir durum sergileyebilmesi için güzel bilançolar lazım. Bu güzel bilanço için net dönem karında kesin bir artış lazım dostum. Dönem, dönem varlık artışı gayet güzel. Duran varlık artışı da yıllık bazda güzel bir miktarda çıkarılması lazım. Karnede karlılık düzeyinin daha iyi bir düzeyde gelmesi lazım. Rasyonel tablosu zaten ben beğendim. Daha iyi olsa tabii daha da çok beğenirim. Ancak şu an bile rasyonel tablosu güzel. Onun dışında fon pozisyonu gayet, ya dört tane fon normal böyle yeni halka arz olan şirket ama tabii daha çok ister insan ama ya o da birazcık normal gibi. Katılım endeksi uygun olması zaten ayrı pozitif. Bilanço verebileceğim her, bak son çeyrekliğe bakarak verirsem yedi buçuk. Ama böyle yıl bazlı bakarsam dostum altı buçuk altı civarı diyebilirim bilançoya. Hisse grafiğini beğendim mi dersiniz? Ben gayet hisse grafiğini beğendim. Hisse grafiği güzel oldu benim, yani benim tarzıma uygun bir hisse grafiği. Hoşuma gitti. Yani uçuyor da düşüyor da, uçuyor da düşüyor da. Her zaman yani bir hisse zaten arkadaşım bu yatırımdır. Yatırımda kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Öyle hep uçup kaçacak ya da çok hızlı çakılacak olan hisseleri şahsen ben de çok kolay kolay sevdiğim kategoriye koymuyorum. O yüzden grafiği de on üzerinden yedi buçuk verebilirim. Grafiği gayet güzel bir grafikti. Yani bana göre en azından. Arkadaşlar hisse analizimiz bu kadardı Hatsan üzerine. Eğer kendinizden zevk aldıysanız Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Ve tekrar belirteyim, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.